Merhaba, cilt bakımı kadar eller de çok önemli bence bir kadında. Kalıcı ojeyi son günlerde ben de sevmeye başladım. Son günlerde iş hayatının içinde çok yoğun çalışan kadın için büyük konfor sağlıyor kalıcı oje. Ama nasıl yapılıyor? Oralara gelmeden şu ojenin tarihini merak ettim. Şimdi birlikte bir göz atacağız. Acaba ilk kim buldu? Nasıl bugünlere geldi? Kalıcı oje nasıl yapılıyor? Evet, ojenin ortaya çıkışı ile ilgili çok çeşitli rivayetler var. Bunlardan bir tanesi Babil'de ortaya çıktığı ile ilgili. Babil'deki rivayete göre insanlar 4000 yıldır manikür yaptırıyor. Babil'in güneyinde asiller manikür yaptırırken altın aletler kullanırlarmış. O dönemde tırnak boyası bugünkü gibi kalıcı olmuyormuş. Maalesef suya değdiğinde çıkıyormuş. Ayrıca Babilliler ojeyi de sınıf ayrımı yapabilmek için kullanıyorlarmış. Bilgiler Babillilerdeki rivayette bu kadar. Ojeyi Babillilerin nasıl bulduğu bilinmiyor ama 4000 yıldır sınıf ayrımı yapabilmek için manikür ve oje kullanılıyormuş. Aradan 1000 yıl geçmiş ve milattan önce 3000'li yıllarda Çinliler ojeyi kullanmaya başlamışlar. Çinliler de çiçeklerin taç yapraklarını bal mumuyla birleştirerek böyle bir tırnak boyası oluşturmuşlar. Çin'deki soylular ojelerine kıyafetlerinden daha çok önem veriyorlarmış. Şimdiki son günlerde nailart dediğimiz tırnaklardaki desenli ojelerin ortaya çıkışı da aslında Çinlilerden geliyormuş. Çünkü onlar da tırnaklarına çeşitli şekiller yapmayı çok severlermiş. Başka bir rivayete göre ojenin de eski Mısır'da ortaya çıktığına dayanıyor. Çiftçilik yapan bir erkek ağacın reçinesi yanlışlıkla eline bulaştığında suyla yıkıyor, reçineyi bir türlü elinden arındıramıyor. Sonra çiftçilik yaparken bakıyor ki elleri eskisinden çok daha sağlıklı, korunmuş, çatlamıyor. Sonra diyor ki tamam, bu reçine demek ki benim ellerimi koruyor. O zaman tırnaklarımı da koruyacaktır. Bunu etrafına söylüyor ve iş yaparken tırnakları çok kırılan çiftçi hanımlar da reçine sürmeye başlıyorlar tırnaklarına sağlam kalsın diye. Artık reçineyi tırnak koruyucu olarak kullanmaya başlıyorlar. Tabii bunu saraylılar öğreniyor. Saraylılar öğrenince de simyacılara diyorlar ki bu konuda biraz çalışın, bir şeyler yapın, renklendirin. Sonra saray mensupları da bunu oje haline getirip tırnaklarında daha sağlıklı olsun diye kullanmaya başlıyor. Böylece eski Mısır'da oje soyluların sembolü haline geliyor. Oje ile ilgili başka bir rivayet de New York'ta New Yorklu Helen Neuschäfer'ın ojeyi bulduğuyla ilgili.
Bu inanca göre ojeyi oje haline getiren New Yorklu bir ev hanımı olan Helen Newschaffer adında bir kadın. Eve misafirlerini davet eder. Misafirler gelmeden önce midye toplamaya gider. Midye toplarken elleri çok fazla çizilir, tırnakları çok fazla çizilir ve eskiden beri var olan tırnak cilasını tırnaklarına sürer doğal olarak. Ama sonra bakar ki görüntü çok da hoş olmuyor. Eşi boya yapıcılıkla uğraşıyormuş. Eşinin boyalarından birazcık cilanın içine katıp onu renklendiriyor ve kırmızı ojeyi elde ediyor. Sonra o çatlak ve kötü, renklenmiş, sararmış, midye çünkü sarartmış toplarken sararmış tırnaklarına elde ettiği bu kırmızı ojeyi sürüyor. Sonra misafirler hayran kalıyorlar Helen'in bu tırnaklarına ve kocasına diyor ki misafirler gidince, bak böyle güzel bir fikir geldi aklıma. Hadi gel biz bundan sonra senin boyalarla oje cilasını birleştirelim, tırnak cilasını birleştirelim ve böylece renkli ojeler üretmeye başlayalım derler ve böylece aslında Helen Newschaffer birazcık da kozmetik dünyasını başlatan kadın olarak da bilinir rivayete göre. Bir rivayete göre de İngiliz Alice Ogiks adında bir kadın ojeyi icat eder. Soyadı da Ogiks olduğu için de aslında birazcık fena durmuyor bu rivayet. Çok pasaklı, çok bakımsız bir kadındır Alice Ogiks ve tırnaklarının içine giren pisliklerin görünmemesi için bir yöntem bulur. Önceleri toz boyalarla tırnaklarının pisliğini kapatmaya çalışır ama yıkanınca çıktığı için pastel boyaları dener. Baktı pastel boya da olmuyor, dağlara çıkıyor, zıkkım kökü gibi böyle değişik bitkileri topluyor ve bu ojenin birazcık daha kalıcı olmasını sağlıyor tırnaklarda. Sonra da der ki bu çok hoşuma gitti, ellerimin pisliği, tırnaklarımın pisliği en azından artık belli olmuyor <laughs> diyerek insanlara ben tırnak cilasını buldum diye bir tanıtım yapar. Şimdi durum böyleyken oje aslında gerçekten bakımlı, temiz, hatta seksi kadının sembolüdür. Özellikle kırmızı oje. Ama ojenin tarihine baktığımız zaman size şöyle bir özet yapabilirim. Mısırlılar ojeyi toplumsal sınıflandırma yapmak için kullanmışlar. Kral Akhenaton'un eşi Nefertiti el ve ayak tırnaklarını yakut rengine boyarmış. Kleopatra ise el ve ayak tırnaklarını vişne rengine boyamayı tercih edermiş. Bu da aslında aradaki sınıf farkını temsil ediyor. Alt sınıfları temsil eden kadınlarınsa Mısır'da sadece donuk renkleri kullanmalarına izin verilirmiş. Ama şunu anladık ki ojenin tarihi bilinenin aksine çok daha eski.
Ve son yıllarda da sür çıkar yaptığımız ojelerle artık o kadar yorulduk, o kadar sıkıldık ki kalıcı oje hayatımıza girdi. İşte yani ojemi sürmedim, hay Allah yarın çok erken işe gideceğim diye gecenin 11'inde stres olabiliyorsunuz ama bütün bunları bir kenara atıyoruz. Çünkü kalıcı oje diye bir şey çıktı. Protez tırnak demiyorum, kalıcı oje diyorum. Protez tırnağın olayı bambaşka. Kalıcı oje de şöyle göstereyim mesela, bu çok taze yaptırdığım bir kalıcı oje. Kalıcı ojenin ehil ellerde yapılması, steril ortamda yapılması anormal önemli. Yani 50 lira daha ucuz yaptırayım canım diyerek yanlış yerlerde kalıcı oje aman ha sakın yaptırmayın. Kalıcı ojenin temel kurallarından birisi medikal manikür yapılması. Sizin elinize direkt kalıcı oje sürülmez. Daha sonra koruyucu ve bu ojenin kalıcılığını sağlayan tırnakla arasına özel bir jel sürülüyor. Bu jel sürüldükten sonra sizin seçtiğiniz, istediğiniz renk, istediğiniz desen güzelce tırnağınıza uygulanıyor. Ondan sonra tekrar bir jel uygulanıyor. Bu arada ultraviyole ışınlarıyla kurutuluyor bu oje. 10 saniye gibi bir süre her bir parmak ultraviyole ışığının altında bekletiliyor ve sonra taş gibi asla kırılmayan, asla kırılmayan ojeleriniz oluyor. Ben nerede yaptırıyorum? Hemen onu şuraya yazıyorum. Bağdat Caddesi, Tuğçe Akdemir Beauty Center. Yoğun iş hayatı temposunda aslında benim böyle çok uzak durduğum ama hep merak ettiğim bir şeydi kalıcı oje. Hep böyle içim giderdi böyle bir aslında ne kadar güzel olur. Çünkü gerçekten ne yaparsam yapayım, belki şu anda da iyi besleniyorum. Belki değil, gerçekten çok dikkatli beslenmeye çalışıyorum abur cuburları saymazsak. 20'lerdeyken tırnaklarım çok güzel uzuyordu. Çok da sertlerdi. Yaş aldıkça mıdır bilmiyorum. Ne yaptımsa, mesela bakın sigara da içmiyorum. Ne yaptımsa tırnaklarımı eskisi gibi uzatamaz oldum. Eskisi gibi sağlıklı olmaz oldular. Uzasa da kırıldılar falan. Tuğçe Akdemir Beauty Caddebostan'da sevgili izleyiciler. Instagram hesabından da bulabilirsiniz. Kalıcı ojenin temel esası gerçekten medikal bir manikürden geçiyor. Öyle makasla bilmem ne iğneyle falan değil. Tamamen şimdi görüntülerde de gördüğünüz şekilde profesyonel ellerde medikal, böyle elle değil tamamen elektrikle çalışan makinalarla çok güzel sizin nasırlaşmış etleriniz, fazlalıklarınız alınıyor. Ondan sonra kalıcı oje işlemi başlıyor ve sonra o uzamayan tırnaklarınız hiç kırılmadan gayet muntazam bir şekilde uzuyor.
Ben bunları çok yeni yaptırdım. French oldum olası çok severim. Ojenin tarihi bakın nereden nereye gelmiş. Basit bir kömürden, toz renklerden, toz boyalardan böyle kadınları rahat ettiren bir sisteme dönmüş. Kalıcı ojelerinizle tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.